Portakalın kabuğundan şey yaptın ustam. Bu şekerle birlikte. Ee,
Şerbetimizin içine ilave ettim. Şerbete aroma vermesi için portakal kabuklarından.
tamam. Bu benim buradaki kavurduğum soğan sizin oraya bir etki yapar mı? Koku falan çeker mi acaba? Bir tesiri olur mu acaba? Oradaki helvaya bir etki yapar mı?
Ya olmaz. Yani olmaz ayrı kaplarda.
Olmaz çünkü ayrı ayrı kaplarda. Şimdi soğan ve sarımsağı tencerenin içerisine aldık sevgili seyirciler. Ama zeytinyağında ee, kavuruyorum. Önce bir kızartılıyor. Sonrasında salçalar, domatesler eklenecek. Bamya e, ıslatıldı. E, güzel. Şimdi dahil edilecek. Burada nohutla birlikte tencere yemeği olduğu için <laughs> böyle bir yarım saat, kırk beş dakika ağırdan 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 pişirilecek.
İkisini.
Çünkü tencere yemekleri kaynaya kaynaya böyle orijinal lezzeti ortaya çıkıyor. Domates ve biber salçası ikisini de karıştırdık. Şimdi burada sevgili seyirciler hemen özetliyorum. Soğan ve sarımsak zeytinyağında kavruldu. Ee, ıslatılmış e, no, salçası, sonra bamya ıslatılmış ve yarı haşlanmış nohutla birleştiriliyor. Efendim sıcak suyunu koydum. Kaynamaya bırakıyoruz. Pişmesine yakın doğranmış domates ekleyeceğiz içerisine. Şimdi değil ama pişmesine yakın. Ee, bamyanın kaynamaya devam etmesi gerekiyor. Böyle çünkü ağırdan ağırdan pişeceği için. on on beş dakika daha kaynayınca neticeye kavuşmuş olacak. Kapağını kapatıyorum. Ağır ağır pişsin.